Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Nair Erkan. Ee, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bir temizlik motivasyonu, yani çok da temizlik motivasyonu <laughs> diyemem ama günlük bir koşturmacaya çekeceğim. Şimdi e, mutfağımı dün gece mutfağımı dün gece toplamıştım yatmadan. Bayağı böyle bir şeydi, e, dağınıktı. Onları hallettim. Sabah böyle temiz mutfağa uyanmayı gerçekten çok seviyorum. Benim işimi daha da kolaylaştırıyor. Şimdi hazırsanız bir yatak odasına gideyim. Oraları toplayalım beraber. Daha sonra tekrar mutfağa gelip beraber yemek yapalım. Hadi. Kızlar bakın, Timur'a ebebekten şu desenli bir nevresim takımı aldım. Bunu diğer videomda göstermiş miydim hatırlamıyorum ama çok güzel oldu. İnternette de çok beğenmiştim. seksen dokuz doksan gibi de bir fiyatı vardı. Şu bebeğin yatağını alırken aldık. E, bebeğin yatağında yüz altmış bir liraya geldi. Şöyle büyük bir hani şey yatak. Üstüne de bu nevresim çok şık durdu. Bunu zaten biliyorsunuz, ben bir önceki gidişimde Samsun'da Nelsi ve Home'dan almıştım. Fiyatını unuttum şu an, vloglarda vardır belki, hatırlamıyorum. Çok yaşa anneciğim. Bayağı güzel oldu. İşte bu beşiği boyayacağız eşimle. Ya siyah ya gri, bayağı kararsız kaldım. Evet kızlar, şimdi ıspanak yemeği yapmak istiyorum. Ee, bu Migros alışverişimde sizinle o Kübra'da kaldım, paylaşamadım. Migros alışverişimde ıspanak almıştım hazır. Bugün bir ıspanak yemeği yapmak istiyorum. Ama yemekten önce Timur'a şu an yiyebileceği e, kadınbudu köfte kızartacağım. Ona yemek yedirmem lazım. Hmm, biraz fasulye var. E, taze yeşil fasulyem var. Onu biraz ısıtayım. Mama yapıyorum anneciğim, evet.
Efendim anneciğim. Mama yapıyorum Timur. Efendim anne. Bu arada eşim süt aldı. Ee, o sütü kaynattı. Ben evde yokken dolaba koydu. Onunla da yoğurt yapacağım bugün. Çorba ısıtalım annem, gel. Şöyle kadınbudu köftelerini pişiriyorum. Aslında bunlar zaten pişirilmiş hazır da ben biraz daha böyle ısıtıyorum diyelim. Şurada da yapmış olduğum taze fasulye var, biraz kaldı. Kayınvalidem bana pazar görmüştü ben gelmeden. Fasulyeleri almıştı. Onlar da hemen yaptım bir an önce.
Anne.
Efendim anneciğim. Çorbamızı alalım. Bana şöyle bir kap kullanıyorum. Hiçbir yere sıçramıyor. Zaten alışveriş videomda da gördünüz kullandığım o kabı. Şöyle. Hadi gel anneciğim, kapatalım. Tio gel anne. Gel bebeğim. Evet, şimdi köfteler pişti. Hatta bazıları biraz fazla pişti. Şöyle fasulye de ısındı. Tamamdır. Ben şimdi şu köfteleri ayrı bir tabağa alayım. Hı. Evet anneciğim. E, sana yapıyorum bebeğim. Bak. Mama. Mama. Evet, mama. Mama. Anne sana mama yaptı Timur. Şöyle Timur'a ayırdım. Şimdi Timur'a çorbasını yedireyim, yemeğini yedireyim. Şöyle kaşığımızı da alalım. Dur anneciğim.
Şunları bir içeriye götüreyim. Hadi gel aşkım, mama yiyelim, mama. Şöyle ıslak mendilimi de yanıma alayım. Ay. Neyse, onun için karnı tok olduktan sonra her şeyi rahatlıkla yapabilirim. Hadi o zaman gidelim bir Timur'u yedirelim. Ondan sonra bakalım ne yemekler yapabiliriz, neler yapabiliriz diye. Sanıyorum ıspanağın yanına da bulgur pilavı yapmak istiyorum. Az bir şey. Ee, çok fazla ben dolu dolu yaptığım için. Az bir şey bir bulgur pilavı yapayım. Şöyle meyhaneli tarzı. Biberli, soğanlı, domatesli böyle bir güzel harç gibi yapayım. Hem herkesin karnı da tok olmuş olur. Rıfat da gelip yemek yemiş olur. O zaman hadi gidelim Timur'u yedirelim. Ee, kızlar, size bu köşeden çekiyorum. Ee, Kübra'nın bana bir tane hediye etmiş olduğu bir çiçek var. Ee, onu ekmem lazım. Aslında çöp poşeti hep yerde ekecektim onu saksıya ama e, maalesef Timur olduğu için bunu masanın üstünde halletmem gerekiyor. O yüzden şimdi masanın üstünde şu çiçeği beraber ekelim. Şimdi çiçek şu. Ee, çiçekçi dedi ki şunun altında dört tane yer var. Onları delmen gerekiyor dedi. Şimdi onları deleceğim. Arkadaşlar ben buna çiçekçiden şöyle iki tane besli, beslenmiş şey. Şöyle iki tane toprak aldım. Bu böyle bayağı şeymiş çiçek için besleyici bir toprakmış. Şimdi bunu içine dökeceğim. Evet anneciğim, çiçek ekeceğiz şimdi seninle beraber. Eldivenimi de takayım. Şöyle. Hadi bakalım, bismillah.
Onu şimdi şöyle şey yapacağım. Tamam. Şimdi çiçeği oturtturacağım. Şimdi heh. Evet. Ah, bir dakika. Şimdi tamam. Şimdi gördüğünüz gibi çiçeğimi ektim. Bunu zaten az önce sulamıştım. Şimdi bunu salonuma götüreceğim. Bu da Kübra'mın bana hediyesi. Çok da güzel oldu. Onun dediği gibi birkaç gün bekledim. Kendi şeyinde suladım. Biraz eve alıştırdım. Daha sonra toprakla buluşturdum. Tam istediğim bir şeydi salonum için. Umarım çok güzel yerini de sever. Şimdi götürüyorum bunu salondaki yerine. Şimdi çiçeğimi ektim ama buralar görüyorsunuz biraz toprak oldu. Ne kadar şey yapsam da titiz bir beceremedim. Ben şimdi buraları bir toplayayım. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Kızlar ben şimdi kendime bir kahve yapayım. Ondan sonra şöyle güzel bir kahve içeyim. Ve günlük planımı yapmaya başlayayım.
Evet, kahvemi hazırladım. Hatta Timur'un demir ilacını da çıkarttım. Şey, demir ilacı, <laughs> vitaminini de çıkarttım demiri. Onu da birazdan içireceğim. Buzdolabında olduğu için biraz ılıklaşsın istiyorum. Çünkü jel kıvamında bir şey. Biraz katı, yoğun. Ben bir kahvemi içeyim. Ay var ya, ondan sonra yemeğe girişmem lazım. Yemek işini halletmem lazım. Evle ilgilenmem lazım falan filan. Bugün de böyle bitireceğiz sanırım hep beraber. Aman aman bir temizlik motivasyonu gene olmadı. Bir derleme <laughs> toplama gibi oldu. Çünkü bugün hava bozuk ve Timur bayağı bir enerjik. O yüzden onunla vakit geçiriyorum. Az önce bir boyama falan yaptık. Hatta Timur aldığım boyama kalemlerini de size paylaşacağım. Sizler için de bir fikir olsun. Ben çok memnun kaldım ve, e, ürünün kaliteliğinden, işte dışındaki o ambalajından, hani çocuklar yiyemeyeceğinden, sivri olmayışından ötürü aşırı memnunum. Size de onu göstereceğim. Şimdi ben izninizle bir kahvemi içeyim. Daha sonra tekrar size buluşalım. Kızlar gelmişken size göstereyim. Şöyle Adel markasının on iki tane çevir aç mum boyası var. Ben bunu yirmi beş T L'ye aldım buradan. Sizin yaşadığınız yerlerdeki fiyatlar ne olacak bilmiyorum. Öncelikle hiçbirinin uçları sivri değil. Beni o çok cezbetti. Ve, e, ürün tamamıyla dışı plastik. Kalemi açmak istediğiniz zaman şu alt kısmındaki çevir yerinden aynı işte bizim göz kalemleri falan açar gibi bu şekilde açıyorsunuz. Sivri olmadığı için de bebeğin hiçbir yerine batma gibi bir riski yok. Timur on beş aylık ve ben artık yavaş yavaş eli kalem tutsun, boya hani öğrensin, işte hayal dünyası gelişsin diye böyle bir şey aldım. Baksanıza Timur yattı. Televizyonda çizgi film izliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Seni yesin annesi, yesin. Kızlar, şu rondoyu deneyeceğiz beraber. Bu arada, e, Samsun'daki yaptığım alışveriş videosunda bahsettiğim şu bıçaklar var ya, başka hiçbir şey kullanmıyorum. O kadar iyi çıktılar. Kesinlikle bakın derim şuna. Eğer bu alet beni soğan doğramaktan kurtarırsa sabah akşam bunu anlatırım herhalde.
Hadi bakalım. Şu an bir tane soğanı aldı. Orta boy bir soğan. Bu arada bunun böyle klipsleri falan yok. Kapatıp açılabiliyor rahatlıkla. O yüzden siz şuradan tutuyorsunuz. Şurada bir tane şey var. Çeki çeki. <laughs> Çekiyorum. Hadi bakalım. O zor ya. Bakalım. Oha! <laughs> Çağın buluşu. Yemişim kendi kendine spiral evi. Ya! Baba bundan sonra soğan doğramıyorum. Bitmiştir benim için soğan doğramak. Artık kariyerime böyle devam edeceğim. Aa, bakar mısınız kızlar? Bak bacım bak, yemeklik kaç saniyede doğradım. Hii, görünüyor mu? Aa, yok anam yok. Tamam. Benim best friend'im bu bu saatten sonra bitmiştir. Şimdi tenceremi aldım. Aha, Timur uyandı. Bir bakayım ona ben. Bakın size kimi getirdim. Bakın size kimi. Oh. Oh. Uyanınca biraz mızmız. Şöyle dolabımda donmuş bir kıyma var. Şunu bir çözdüreyim önce. Şimdi ıspanak yemeği yapacağım.
Evet. Evet, kıymam da bayağı eridi. Şuraları biraz şey olmuş ama önemli değil. Ay. Şimdi bu şeyler biraz pembelesin falan. Ben şu yemeği yapayım. Ondan sonra görüşelim. Değil mi anne? Kızlar şimdi ben ıspanağı da ocağa koydum. Kıymalı e, pirinç pilavı yapacağım şimdi. Kıymaları pişiriyorum. Ispanaklar da pişiyor.
Şimdi bu pis. Ben bir pirincimi yıkayayım, ondan sonra bakalım <laughs> neler olacak. Kızlar şimdi e, kıymalı pilavım hazır. Böyle yapmak istedim. Hem böyle kıymalı makarna tadında oluyor. Timur'a yedirebilirim. Rıfat da çok sever diye. Ee, ıspanak yemeğim de hazır. Şu an sütümü ılıklaştırıyorum ki yoğurt mayalayayım. Şöyle karpuzumu da kestim. Timur da zaten karpuz yedireceğim, çok seviyor. Şöyle gördüğünüz gibi bulaşık makinemi boşalttım. Doldurdum tezgahımda. Görünen <laughs> tarafa bakmanız lazım. Of, dur şöyle yapayım. Çok fazla terledim. Su içinde kaldım gerçekten. Neyse, en azından bu yemek yedirme işlerini bitirdim. Şimdi bir de e, makinem bitmiştir. Onu boşaltabilmek için çamaşırlığımdaki çamaşırları katlamam gerekiyor. Şu e, karpuzu Timur'a yedireyim. Daha sonra onları halledeceğim ve günümü bitirmiş olacağım. Hadi bakalım şimdi ben ufaklığa karpuz yedirmeye. Kızlar, Timur'u yıkadım. Kendim duş aldım. Ee, onu banyo yaptırdıktan sonra e, karnını doyurdum. O yaptığım e, pilavdan, kıymalı pilavdan yedirdim yoğurtla. Güzelce yedi, karnı doydu. Sonra uyku istiyor artık, onu belli etti. <laughs> Onu da bir güzel uyuttum. Şimdi yoğurdumu da mayaladım. Şöyle göstereyim size.
Böyle bir güzel onu sardım, sarmaladım. Salonda şöyle etrafı topladım.
E, mutfağımda bir iki tane tabak var. Onları kaldıracağım. Her şey tamam. E, Rıfat gelecek işten, onu bekliyorum. Saat biraz geç oldu. E, şimdi oturup montaj yapmam gerekiyor diğer videolarım içinde. O yüzden sizlerden müsaade istiyorum. Buraya kadar umarım keyifle izlemişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Instagram hesabım Gönül Nair Erkan. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz açıklamalar kısmında da link bırakıyorum. Direkt sayfaya yönlendirebilirsiniz. Şuradan da beni <laughs> görüyorsunuz aynadan. Çok teşekkür ediyorum hepinize. O zaman ben yüksek müsaadenizle sizden izin isteyerek e, bu vlogu kapatıyorum. Ne diyelim? Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.